Yaşar. Solgun gördüm seni. Üşüttün mü burada sen? He? Yemekler mi kötü? Poğaça getirdim ben sana. Verirler birazdan, yersin sıcak sıcak.
İyiyim. Merak etme. Sizin hasretinizin dışında bir sıkıntım yok çok şükür.
A blokta Ferit Bey vardı ya avukat. O aradı sabah. Diyor ki yapılacak bir şey varsa ben yaparım. Üstlenirim davayı diyor.
Sağ olsun. Benim dava için çıkacak karar belli.
Deme öyle canım. Niye belli olsun? Allah'tan ümit kesilir mi?
Nuran, ben katil oldum. Haklı olayım ya da olmayayım, Koray namussuzun teki olsun ya da olmasın adam öldürdüm. Cezası belli. Benim buradan artık ancak cenazem çıkar. Kendinizi buna hazırlayın.
Kurban oldum deme öyle. Belli olmaz onlar. Dur sen bir hele, dur.
Dün Yağız geldi görüşe.
Ne dedi?
Hiçbir şey. Zaten rezaletin bini bir para. Hiçbir şey demedim. Eylül nerede?
Evde. Şey, tek kişiye izin verdiler de bugün görüş için. Sen git anne dedi. Babamın ellerinden öperim dedi.
Canım kızım. Evde yalnız başına mı?
Ha.
Nuran, kızımızı evde yalnız bırakma. Koray'ın akrabası falan gelir, canını sıkar. Koray'dan kurtuldu ama ne olur ne olmaz. Belki bir rahatsız eden olur. Neme lazım? Zaten kız kötü, olanlar ortada. Yalnız bırakma kızımızı ne olur.
Tamam Yaşar'ım.
Of! İçim şişti haberlerde. Hep kötü haber, hep kötü haber. Bu ne ya? Ana.
Şşş. Bak o bezi iyi sıkmamışsın. Hep iz yapıyor yerler. İyice sık o bezi.
Dur anneciğim dur. Ne yapıyorsun? Üzme güzel karımı benim. Sonra yine evden mevden kaçar maazallah. Ama kaçarsa da sonuçlarına katlanır. Dur aşkım. Dur. Ben açarım, sen yorulma.
Ay. Anne? Ay. Ay habersiz geldim, kusuruma bakmayın. Anam şu bavulu yukarı çıkaracağım diye vallahi yoruldum bittim. Ben azıcık şöyle bir oturayım.
Hayırdır Nuran?
E, Raziye ben artık burada kalacağım. Kızım hangi odaya bırakayım bu bavulu?
Ne? Ne diyorsun sen de? Ne odası, ne kalması?
Ay bizim evi fare bastı canım. Ben oturamam orada. Ne yapayım? Azıcık misafiriniz olacağım.
Hayda!
Ay başka kalacak yerim mi var işte? Ne yapayım? Kızımın yanına geldim.
İyi yaptın kayınvalideciğim. İyi yaptın, hoş geldin. Kızının evi senin evin sayılır değil mi?
Hadi yavrum hadi. Suyla sabunla oynama da yerleştirelim şunları.